Sen savaşa gittin mi yabancı?
Oo, ben savaşın içinde doğdum. Yaşadım. Toprak hallaç pamuğu gibi atılır. Çünkü mahşer günüdür. Kıyamet kopmaktadır, gökten ve yerden ateş yağar. Paraşüt seni nazlı nazlı indirir. Ölüm kusan namlulara, kalleş düşmanın kucağına indirir. Paraşüt bambaşka şeydir.
Ben paraşüt gördüm. Resimde.
Resimdeki paraşüt durur. Harbin içindeki ise hep iner. Toplara, tanklara, makinalılara ölüme iner. Kendini hemen bir siperin içine atacaksın. Hey, kolla kendini! Tak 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 tak!
Tak!
Tak tak tak! Tak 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 tak!
Tak tak tak! Tak tak tak! Güm! Tak tak!
Tak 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 tak!
Tak! Güm! Tak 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 tak! Güm! Tak tak tak!
Tak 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 tak
Tak tak tak tak! Tak tak tak!
Tak!
Güm! Tak tak!
Yıktın beni, yıktın beni! Ocağıma incir diktin, tarlamı ektin. Olmadı. Yok, bu da olmadı.
Hay Allah! Ömrüne bereket yabancı! Çoktandır gülmeyi unutmuştuk.
Hep güleriz bundan sonra.
Senin için bu evde bir son olamaz. Yolcu yolunda gerek.
Neyi var acaba?
Elbet vardır bir şey. Ama erkekler böyle durumlarda biraz görmemezlikten gelmeli. Fokus, fokus, parmaklar yokus. <laughs> Şimdi sıra geldi paralara.
Hop!
Ah!
Hop! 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 Hop!
Destan! Gel al bak sana kızak yaptım. Kar sertleşince kayarsın.
Benim babam, has babam, aslan babam, sağ ol! Senin baban da böyle has mıydı? Sever miydin babanı benim gibi?
Çocuklar ancak aldıkları sevgiyi geri verirler Destan. Bense babamı tanımadım ben.
Toprağın da olmamıştır senin.
Olmadı. Evim de olmadı. Küçük yaşta ıslah evinden kaçtıktan sonra bir sürgün gibi yaşadım. Ama sürgünde bir kral gibi, lüks, maceralı, paralı, kadınlı.
Topraksız insanı vatansız hükümdar sayarım ben. Bayraksız ordu. Ottur topraksız insan. Cennet toprağın üstündedir yabancı. Toprak anaçtır, doğurgandır, kutsaldır.